Sevgili Gemlikliler, her projemizde bahsettiğimiz gibi yine yerinde dönüşüm ve kentsel dönüşüm projelerimizi en üst noktaya koyarak Gemlik'in sosyal hayatındaki bazı eksiklikleri nasıl gidereceğimizi size anlatacağız. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi de kentin tam da merkezinde bulunan ve kullanılmayan bir AVM'miz var. Karar verilemeyen aslında. Fakat biz bunu gençlerimize yönelik bir kültür sanat merkezi haline getirip eğitimlerinde verilebileceği bir alan haline dönüştüreceğiz. Şehrin merkezinde bulunan AVM'yi içerisinde deprem simülasyonunun merkezi, kütüphane, sinema salonu, eğlence merkezi, sergi salonu ve kafeteryaların yer aldığı bir yaşam alanına dönüştüreceğiz. Genç nesillerin yaşıtları ile birlikte kaliteli zaman geçirebileceği, eğitim, kültür ve eğlencenin ortak bir alanda buluştuğu güvenli bir ortam olarak oluşturacağız. Aynı zamanda bir de kentimizde çok istenen konservatuvarı da yine o merkezde halkımızla buluşturacağız. Birlikte başaracağız.